Arkadaşlar nereye gidiyoruz? Nereye gideceğimizi biliyor musunuz? Hayır'a gidiyoruz ama İftara gidiyoruz ama kızım vardı.
İftara gidiyoruz.
Onun adı Eya mıydı?
A- ama iftara geç kaldık.
Adı Eya mıydı ya?
Hayır, Selin'e gidiyoruz, halaya gidiyoruz.
Evet, senin adı oyuncak ya da
Ela, Ela.
arkadaşlar biz buraya çok çekmek isteyip hemen açtık.
Çok acıktım ben ama geç kaldık.
Gidiyoruz anne, merak etme.
Çok geç kaldık.
Ama babam da var arkadaşlar. Araba kullanıyor.
Bir türlü hazırlanamadınız. Hep sizin yüzünüzden geç kaldık.
Anne.
Ne?
Öyle yapma. Biz daha, biz daha küçüküz.
Allah! Şimdi iftar vakti ya.
Ama ben gotim.
Herkes çok hızlı araba kullanıyor.
Evet, ama ben sizin abiniz.
Ee, baba, bizim babamız yavaş kullansın, değil mi kızlar?
Çünkü özümüzden kaza geçirebiliriz.
Evet, kaza geçirebiliriz. O yüzden arabayı yavaş kullanmak gerekiyor.
Bacağımız şuraya, bacağımız gözümüz, sonra da gözümüze bir de böyle göremeyiz.
Doğru. Doğru, evet.
Hayır olur. Kör. Kör oluruz.